Babanla ilgili bazı şeyler var. Tekne sahibi kazadan dolayı babanı mesul tutmuş.
Bunları sen nereden biliyorsun?
Süleyman başından beri bu olayı takip ediyor. Aylin, söylemek istediğim şu. Baban şu an karakoldaymış. Eğer tazminatı ödenmezse tevkif edilecek kesin. Sonra mahkeme belki...
Hayır.
Babanı kurtarabilirim. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Anladım. Ben de ona hayır diyorum. Babam anneme, bize çok çektirdi. Şimdi eğer çekme sırası ona geldiyse biz karışmayalım.
Emin misin? Sonradan pişman olma.
Eminim.
Peki. Sen nasıl istersen.
Mapushane içimde yanıyor gazlar. Mapushane içimde yanıyor gazlar. Bayramdan bayrama canım aman çalınır sazlar. Bayramdan bayrama canım aman çalınır sazlar. Kiminin annesi ağlar, kimine kızlar. Kiminin annesi ağlar, kimine kızlar. Böyle de düştüm zindana, yanar yanar ağlarım. Demirde parmaklıktan canım, bakar bakar ağlarım.
Şu Ali midir nedir? Geleli bir ay oldu. Bıçak açmıyor ağzını adam.
Biraz konuşturayım, muhabbet edelim. Belki açılır diye yanaştım da beni bir tersledi ki sorma. Herifin içi fena yapmış belli.
Yemeden içmeden de kesildi. Görüşçüsü de gelmiyor.
Kendi istemiyormuş görüşmeyi. Kimseyi kabul etmiyor.
Babaannem geldi. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın babaanne, gel.
Geldin babaanne.
Günaydın.
Günaydın, afiyet olsun.
Sağ ol babaanneciğim, buyur.
Yok, aç değilim. Siz yiyin.
Çay ister misin?
Yok yok, sen güzelce kahvaltını yap. Cemile, ne kalkıverdin? Az daha uyuyaydın ya.
Haftalardır uyuyorum anne, başka bir şey yaptığım yok.
İyi misin peki anne?
İyiyim oğlum, iyiyim. Bugün işe gideceğim ben.
Anne bugün de gitme, dinlen biraz.
Yok kızım, bir aydır gitmiyorum zaten. Unuttular beni. Bir de işimden olursam vay halime.
Açık bir şeyler atıştırıvereydin ha.
Aç değilim, hadi.
Sen çıkmıyor musun abi?
Yok, benim işim var biraz. Gidin siz.
Anne.
Efendim bir tanem.
Ben senin iyileşmene çok sevindim anne.
Canım oğlum benim. Canım oğlum. Hadi görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Hadi bakalım, peynirini ye be. Ye bakayım kuzum.
Oo babaanne ben ne yiyeceğim?
Yakala yakala. Ha. O ye bakayım onu ne güzel. Aferin. Aferin sana. Sen de al Allah. Ya hadi bak kuvvetlen bak. Bazuların şişiyor. Kocaman oluyorsun, kuvvetli oluyorsun.
Bugün de Çanakkale Savaşı'nı anlatacağım mı babaanne?
İstiyor mu?
İstiyorum tabii ya.
Anlatırım o vakit. Ya. Şimdi bir gün evden çıktım sabahleyin. Koyunları otlatıvereceğim. Baktım karşıdan bir zabit geliyor. Subay yani. Gözleri mavi, çakmak çakmak. Saçları sarı. Yaklaşıveriyor.
Babaannem benim hayatımda yer alan ilk tarihçi hem de ilk edebiyatçıdır. O bunu hiç bilmedi. Çocukken bunun böyle olduğunu ben de bilmiyordum. Sonraları anladım. Çanakkale Savaşı'nı, Lapseki'yi, Atatürk'ü bana ilk babaannem anlattı. Şehitleri anarken gözleri dolardı. Böylece minnet duygusunu içime ilk nakşeden de babaannem oldu. Sonradan öğrendim ki yalnızca 2 gün evli kaldığı ilk kocası İstanbullu Selahattin Bey, Conk Bayırı'nda bir Anzak kurşunuyla şehit olmuş.
Sağ ol evlat dedi. Sonra
Ben çıkıyorum babaanneciğim. Bir tanem akşama görüşürüz.
tamam kızım.
Ben sana el sallayacağım.
Yok canım. Lüzum yok bir tanem. Sen üşürsün şimdi.
İçmem, el sallayacağım.
El sallayalım sonra gireriz içeri hemen üşümeden. Yoksa bütün gün içimize dert oluverir.
İyi, sallayayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.